Merhaba sevgili arkadaşlar. İsim analizlerinde takipçilerimizin isteklerine öncelik vermekteyiz. Merak ettiğiniz kişileri kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Aradığınız isimler henüz yapılmamışsa yorumlar kısmına istediğiniz isimleri ve görüşlerinizi yazmanızı sizlerden rica ediyoruz. Kişilerin tüm özellikleri, uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, soyadı, doğum tarihi bilgilerini mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Videolarımız kendinizi ve çevrenizdeki kişileri daha iyi tanımanız için bizim sizlere hediyemizdir. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sevgili Gülay, Farsça kökenli olan isminiz güllerin açtığı ay, gül ve ay gibi güzel anlamına gelmektedir. Etrafı sarıp sarmalayan enerjiniz ile mükemmelliyetçi ve titizsiniz. Sizin için her şey tam olmalı. Detaycı olduğunuz kadar araştırmaya da yatkınsınız. Başkalarının düşüncelerini oldukça önemsiyorsunuz. Onlar ne der diye düşünmeden edemezsiniz. Hayalperest olmanız yaratıcı fikirler üretmenizi sağlıyor. Ya çok tembel ya da çok çalışkan olabilirsiniz. Hayatın zorluklarından korkmuyorsunuz. Biraz inatçı ve gerginsiniz. Üstün güçlere sahip olma arzusu taşıyorsunuz. Durgun görünümlü, işlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli bir kişiliksiniz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Geçmişteki izleri, üzüntü ve diğer olayları sürekli yaşarsınız. Geçmişi asla unutmazsınız. Güçlü bir kişiliksiniz. İsminiz size özgün yetenekler, hayal gücü ve kısa süreli detaylara dikkat etme sabrı veriyor. Teknik, mekanik, bilimsel alanlara ilgi duymanıza rağmen sürekli takip etme sabrınız bulunmuyor. Düşüncelerinizde belirli bir miktarda pratiksiniz. Yaşamınızda sistem, düzen ve istikrar istemenize rağmen yaptığınız işlerde dikkatinizi dağıtmaya ve doğal olarak kendi ilgi alanlarınıza yönelmeye eğilimlisiniz. İyi huylu ve oldukça kolay bir kişiliksiniz. Mizah anlayışına sahipsiniz. Güzel zaman geçirmekten hoşlananlarla arkadaş olursunuz. Adınızdan dolayı verdiğiniz sözleri tutmakta zorlanabilirsiniz. Zevklerinizde bonkörsünüz ve paranızı özgürce harcama eğilimindesiniz. Altın gibi bir kalbiniz var ve her zaman cömertçe vermeye hazırsınız. Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz var.
Oldukça ışıklısınız. Etrafınıza ışık saçıyorsunuz. Araştırmacı, dikkatli, bilgili ve bilgesiniz. Projeci, entelektüel, iddialı, sabit fikirli, umutlu, açık görüşlü, sağlam duruşlu, sarsılmaz bir kişiliğiniz var. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Ancak epeyce inatçısınız. Hep kendi bildiklerinizin olmasını istersiniz. Negatif özelliklerinizde yıkıcılık, karamsarlık, zihinsel depresyon görülebilir. Arzu ve isteklerinizde sık sık değişim yaşıyorsunuz. Asaletli, özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, düşünce ve tolerans özellikleri taşıyorsunuz. Kaybolan özelliklerinizde unutkanlık, sabırsızlık, saygısızlık, münakaşa ve gururluluk halleri görülebilir. Bu durum karakter yapınızı kaybetmenize ve çözülmesine sebep olabilir.